Antik Yunan mitolojisi sayısız tanrı, tanrıça, yarı tanrı, kahraman ve mitolojik varlıkla doludur. Olimpos'ta yaşayan başlıca tanrıların yanı sıra, mitolojide önemli rol oynayan diğer figürler ve varlıklar da vardır. İşte diğer önemli tanrılar ve tanrıçalar: Eris görevi, nifak ve kargaşa tanrıçası. Sembolleri, altın elma. Özellikleri, Truva Savaşı'nı başlatan en güzele yazılı altın elmayı atan tanrıça. Nemesis görevi, intikam ve adalet tanrıçası. Sembolleri, terazi, kılıç. Özellikleri, kibirli ve haksız davrananları cezalandırır. Temis görevi, adalet, düzen ve kehanet tanrıçası. Sembolleri, terazi, kılıç. Özellikleri, Zeus'un danışmanıdır ve tanrılar arasında düzeni sağlar. Morpheus görevi, rüyalar tanrısı. Sembolleri, kanatlar, afyon çiçeği. Özellikleri insanların rüyalarında göründüğüne inanılır. Hipnos görevi, uyku tanrısı. Sembolleri, afyon çiçeği, kanatlar. Özellikleri, Morpheus'un babasıdır. İnsanları uyutma gücüne sahiptir. Thanatos görevi, ölüm tanrısı. Sembolleri, kanatlar, kılıç. Özellikleri, Hipnos'un ikiz kardeşidir. Ölümü temsil eder. Eos görevi, şafak tanrıçası. Sembolleri, şafak, gül renkli parmaklar. Özellikleri, her sabah gökyüzünü aydınlatır. Helios görevi, güneş tanrısı. Sembolleri, güneş diski, atlar. Özellikleri, her gün gökyüzünde atlı arabasıyla dolaşır. Selene görevi, ay tanrıçası. Sembolleri, ay, gümüş taç. Özellikleri, gece gökyüzünde parlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.